Merhaba arkadaşlar. MUSTAFA'NIN ATÖLYESİ programına hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere Ford araçların, Ford Courier araçların Trend paketlerinde şu biraz karanlık çıkıyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle çekeyim, ışığı almaya çalışıyorum. Trend paketlerinde şu direksiyon simidini değiştirdiğinizde bunları titanyuma dönüştürebiliyorsunuz. Bunlara hız kontrol limiti ve multimedya tuşu ekleyebiliyorsunuz. Ben aracıma double tape taktım. Double dediğimiz yani bu yeni nesil olan teyplerden taktım. Bunun montajını falan her şeyini kendim yaptım arkadaşlar. Direksiyonun da montajını kendim yaptım. Direksiyonu yaklaşık 1,5-2 ay oldu alalı. Şurasında bir kırık vardı ve şu düğmesi yoktu. Ben bu direksiyonu 1000 TL'ye aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Kendi direksiyonum da şurada asılı. Trend paketin direksiyonu. Şu boşluklarda gördüğünüz iki tane büyük delik olan karşılıklı delikler airbag deliğidir. Airbag'lerde geçirdiğinizde, tornavidayı arkadan geçirdiğinizde şu airbag'i rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bunun montajı çok basit arkadaşlar. Bunu eli tornavida anahtar tutan herkes yapabilir. Sadece kontak kapalı konumdayken şu airbag'i söküp airbag'in içinde şeyler var. Soket var. O soketi kırmadan almanız gerekiyor. Eğer yorumlar kısmında da bana yazarsanız bu direksiyon nasıl sökülür, sizin için tekrardan sökerim bu direksiyonu. Piyasada çok fazla, biraz fazla uzatıyorum ama bu konu beni çok içerledi. Piyasada çok fazla böyle aracınızı kodlayalım, işte bilmem onu açalım, bunu açalım, şu para bu para. Ben bu direksiyonu değiştirmek istedim. Daha önceden 15.000 lira para istediler arkadaşlar benden. Direksiyon da onlardan olacaktı. 15.000 lira para istediler ve bunu ciddi anlamda bir ticarete dökmüşler. Şimdi şöyle belirteyim. Şöyle ışık gelsin. Evet. Şöyle daha net. Çok özür diliyorum kaydın karanlık olmasından dolayı. Aracımı şöyle Forscan yazılımı alaraktan switch'li ODB ELM327 kablosuyla laptopuma bağladım. Ve inanın birkaç gündür buna uğraşıyorum. Şöyle belirteyim. Ben bunda seçimlerimi yapıyorum ama seçimleri kaydedemiyordum. Yani tekrardan girdiğimde programa Programda yine hiçbir işlem yapılmamış gibiydi. Daha sonradan biraz araştırma yaptım. Şimdi sizinle beraber yapacağım. Bu programın yazılımını da gösterebilirim. Dediğiniz gibi hani girişini, kayıtını nasıl oluşturduğuma dair anlatımlarını da size söyleyebilirim. Bu konu hakkında internette hiçbir videoda bulamadım. Yani YouTube'da olsun hiçbir videoda bulamadım. Şimdi ben buna bir hız sınırlandırması yapacağım. Yani diyorum ki şöyle üzerine çift tıklıyorum. Diyorum ki yani ben 120 kilometreyi aştığımda bana bu durumu bildir uyarı sesiyle. Buradan üzerine tıkladığımda işte şu mavi seçenek çıktığında OK tuşuna basıyorum. Şuradaki bölümü seçmezseniz bu bunun beynine yazmıyor arkadaşlar. Bakın with yapıyorum. Buradan OK diyorum. Şimdi ne diyor? Lütfen kontağı açın ama motoru çalıştırmayın diyor. Kontağımı açıyorum arkadaşlar. Kontağımı açtım. Ve burada tamama basıyorum. Göstergeleriniz yazdığı zaman şöyle olacak. Korkmayın. Hiçbir durum yok. Evet. Şu an bu bunu yazdı arkadaşlar bunu. Burada da gösteriyor zaten. Buna tamam deyip kontağı kapatıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunu her yapmak istediğiniz seçenekten için hepsine ayrı ayrı yapmanız gerekiyor. Yani bu hani diyorlar ya kodladık, yaptık işte efendime söyleyeyim onu ona yazılım attık bilmem ne yaptık. Hep böyle saçma sapan insanların uydurmaları, kimseye bir şey göstermek istemiyorlar ki bu işi tamamıyla ticarete dökmüşler. Çünkü Ford Courier araçları gerçekten çok güzel araç kullanılıyor. Ben de yaklaşık bir yıldır bu aracı kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle şuraya korna ile geri bildirim açacağım. Küresel, pardon özür dilerim, cam açma kapamayı. Bakın ben bunu seçtim. Şu bölümü seçtim. Toplu açma kapama etkin değil diyor. Ben bunu seçtim oysa ki. Ama kaydetmediğimden dolayı bunu beyne yazdıramadım. Şimdi burayı seçiyorum. Open 3 saniye, close 1 saniye. OK diyorum. Buradan kayıta basıyorum. OK diyorum. Kontağı açın diyor tekrardan. Tamam dedim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an yazıyor.
Evet arkadaşlar. Diyorum ki şu an durduğu işlem, kontak normale döndü. Burada tamam dedim ve kontağımı kapattım. Bu işlemi böyle yapıyoruz arkadaşlar, bunun kaydını. Aklınıza takılan, soracağınız bir şey varsa sorun. Bu arada multimedyamı da göstereyim size. Açılsın. Aklınıza takılan, sorulacak bir şeyiniz varsa bu CarPlay, bu yeni nesil CarPlay, efendime söyleyeyim, geri görüşünü, her şeyini, montajını yaptım arkadaşlar. Şöyle biraz yansıma yapıyor. Otomatik bağlanıyor telefonuma. Eğer ki aklınıza takılan, soracağınız bir şey varsa arkadaşlar, bu Ford Courier araçlarıyla alakalı bayağı bir bilgi sahibi edindim. Yalnız şunu da dipnot olarak söyleyeyim. Aslında başta söylemem gerekiyordu. Bu programı kurduğunuzda, CarScan programını kurduğunuzda, ForScan pardon, özür dilerim, CarScan dedim. ForScan programını kurduğunuzda şuradan arkadaşlar bakın, şuradan Save, yani hiçbir işlem yapmadan şu sistemin menüsüne giriyor. Buradan hiçbir işlem yapmadan arkadaşlar şuradan save diyerek işte diyelim ki aracınızın plakasını fabrikasyon ayar diyebilirsiniz. Kayıt ediyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Şöyle bakın. Ben mesela buraya yazdım. Ford Courier benim plakam bu. Orijinal ayar diye yazdım. Hani olası bir durumda yanlış bir şey yaparsanız buna tıkladığınızda şöyle load dediğinizde o dosyayı seçiyorsunuz. Sizi yönlendiriyor. O dosyayı seçiyorsunuz. OK diyorsunuz. Fabrikaya ayarlarına geri dönüyor aracınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Sorularınızı açığım. Bildirimlerinizi, sorularınızı hemen cevaplayacağım. Teşekkür ederim.